Evet, şimdi Diyarbakır'a bağlanıyoruz. Reha olduğuyla konuşuyoruz. Kürt Araştırmaları Enstitüsü Direktörü. Reha merhaba. Merhaba Rüşen Bey, iyi yayınlar. Şimdi Devlet Bahçeli'nin Öcalan'a sahip çıktığına çok tanık olmuştuk. Ama bugün çok vurgulu bir şekilde Selahattin Demirtaş'a da sahip çıktığını gördük. Bu seni şaşırttı mı? Yani pek şaşırtmadı aslında çünkü e, özellikle Demirtaş'la ilgili ahim kararı çıktığından bu yana MHP'nin tutumunun o ahim kararına itiraz etmemek olduğunu biliyorduk. Ve hükümetin son güne kadar o itirazı yapmamasından da e, kamuoyunun büyük bir e, kısmı hükümetin e, MHP'nin tutumuna uyacağı şeklinde bir beklentiye girdi. Ama esas buradaki problem... Hükümetin son gün o itirazı yapmış olması aslında Bahçeli açıktan böyle söylemese bile biz MHP cenahının Demirtaş'ın tahliyesini beklediğini, buna olumlu bir kapı açtığını biliyorduk. Bu konuda hükümetle yani AK Parti ile ya da Erdoğan'la Bahçeli arasında, Erdoğan'la MHP arasında bir makas açıklığı olduğunu da bilenler biliyor. Yani buradaki kastım şu. O o açıklık o mesafe ya da o anlaşmazlık 3 ay taşınabilir bir e, anlaşmazlık, bir mesafe. Ancak bundan sonra 3 ay daha taşınabilir mi ondan emin değilim. Çünkü e, Devlet Bahçeli e, güçlü bir şekilde bu sefer önceki MHP'nin kulislerde bilinen tutumunu güçlü bir şekilde tekrarlamış oldu. Ve e, şeyi hatırlayalım Yanıl, yanlış hatırlamıyorsam 2 Mart günüydü. Selahattin Demirtaş bir gün öncesinde işte Bahçeli'yi, Erdoğan'ın ve Öcalan'ın işte onlara uzun ömürler dileyen bir yazı yazmıştı ve Devlet Bahçeli o gün Selahattin Demirtaşı ya da avukatını tam hatırlamıyorum aramıştı. 2 Mart 2025 gününden bahsediyorum. O gün bir yerde bir çalıştaydaydık ve o mesele gelince şöyle dediğimi hatırlıyorum ben yani Selahattin Demirtaş'ın hapisten çıkmasıyla özgürlüğüne kavuşmasıyla ilgili şeyin, geri sayımın, sayacın başladığını varsayabiliriz. Ben uzadığını düşünüyorum. Yani Mart, Mart'tan itibaren şeyin Devlet Bahçeli'nin, Selahattin Demirtaş'ın tahliyesiyle ilgili kanaatinin pozitif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Mart'tan Kasım'a yani yaklaşık 7 ay ötelenmiş bir şeyden bahsediyoruz aslında. O sebeple geç kaldığını düşünmüyorum. Yani bilakis e geciktirilmiş bir meseleye daha güçlü bir müdahale olarak algılıyorum. O sebeple de Demirtaş'ın tahliyesi dünden daha güçlü bir ihtimal bugün ya da iki ay öncesinden, bir ay öncesinden daha güçlü bir ihtimal gibi görünüyor. O burada tabii e, esas olayda karar verici olan kişinin Erdoğan olduğu muhakkak ve Bahçeli'nin bu son çıkışı hem grup konuşmasında hem de sonra gazetecilerin sorularını cevaplandırırken çok vurgulu bir şekilde Demirtaş'ın tahliyesini istemesi Erdoğan'ı bir anlamda zorlamak olarak okunabilir Er. Yani ben öyle okuyorum. Bu burada şeyin yani Erdoğan'ın bu meseleye yani Demirtaş'ın tahliyesine tamamen karşı olduğunu düşünmüyorum. Sürecin bir yerinde Erdoğan Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiğini biliyor ve bunun olacağını da biliyor ve bunu kendisinin yapmak zorunda olduğunu da biliyor. Benden önce Mümtazer Mümtazer konuşuyordu. Yani Türkiye'de eğer bir süreç yürütüyorsanız, ahim kararlarına rağmen Selahattin Demirtaş'ı tahliye etmeyip Öcalan'a umut hakkı tanımanın sürecin gidişatı bakımından toplumla yanlış biçimde konuşmak olduğunu bilirsiniz. Yani Mümtazer Türköne de kabaca bunu söylüyordu. Fakat ben Erdoğan'ın bunu geciktirebildiği kadar geciktirmek şeklinde bir siyaset yürüttüğünü. Çünkü Kürt Kürtlerin taleplerini, Kürt tarafının taleplerini mümkün olduğunca sınırlandırmak ve o adımları birden fazla parçaya bölerek yavaş yavaş ilerlemek, yani bir çeşit ayak sürmek, de bırakmak olduğunu düşünüyorum. Fakat nihai olarak diyelim ki Selahattin Demirtaş bir yıl önce tahliye olacaktı bu süreç kapsamında ve bir yıl sonra tahliye oluyor olsun. Ama bunu tahli bu tahliyenin geleceğini Erdoğan biliyordu ve Bahçeli gördüğüm kadarıyla artık bu tahliyenin zamanıdır. Bunu daha fazla geciktirme diyor. En azından ben kişisel okumam Anladığım, baktığımda anladığım e, haliyle bu. Dolayısıyla önümüzdeki birkaç gün çok kritik olacak. Yani biz Demirtaş'ın tahliyesini aylarca konuşmayacağız. Önümüzdeki 3-5 gün içinde ya bu tahliye ile ilgili pozitif bir karar verilecek ya negatif bir karar verilecek. Bunun etkilerini konuşacağız. Ben pozitif bir karar verilme ihtimalinin çok güçlü olduğunu düşünen e, tarafta yer alıyorum. E, şunu sormak istiyorum. Bugün e, Bahçeli konuşmasına dikkat çekici bir husus. Öcalan'la Demirtaş arasında sorun olmadığını, birilerinin sorun çıkartmak istediğini söyledi ve bunu bir tür süreci engelleme çabası olarak tanımladı. Siz şimdi e, enstitü olarak yapıyorsunuz, kardeş kuruluşlar da benzer çalışmalar yapıyor, bazen beraber yapıyorsunuz. Özellikle Kürtlerdeki Demirtaş ve Öcalan algıları, özel olarak da gençlerde, gençler, Kürt gençleri üzerine çok çalışma yaptığınızı da biliyorum. Buradaki denge nasıl bir denge? Yani şimdi e, Bahçeli ikisi arasında ayrım gözetmiyor. Ama ikisi arasında ayrımın olduğunu söyleyen, hatta çatışma olduğunu söyleyen, hatta demir taşı Öcalan'ı çıkartmadığını söyleyenler bile var biliyorsun malum. Hı, hı. E, bu nasıl bir şey? Yani bu Öcalan-Demirtaş ilişkisi e, nasıl yaşanıyor Kürt kamuoyunda? Yani öncelikle Öcalan-Demirtaş ilişkisinin en iyi Öcalan ve Demirtaş'ın birbirleriyle güçlü iletişim kurdukları zaman anlaşılacağını biliyoruz. Bu netleşmediği sürece e, şeylerden, anlatılardan, menkıbelerden, kulislerden öteye yorum yapmak çok zor olacak. Bu Bu işin bir tarafı. Diğer taraftan şunu da söylemek lazım. Kürt kamuoyu ya da Türkiye kamuoyu için ee, Öcalan şey Demirtaş'la ilgili algıları ölçmek ve çalışmakla e, Öcalan hakkındaki algıları ve ölçü yaklaşımları çalışmak aynı derecede mümkün değil. Bir kere e, mesela Öcalan bugün hala resmi olarak devlet nezdinde işte bir örgütün silahlı örgütün lideri olarak konumlanıyor ve siz bunu birisine e, Öcalan'ın itibarını vesaire sorduğunuzda size güvenip cevap vermesi lazım. O sebeple bu tarz e, riskli olabilecek ya da e, muhatabın cevap vermekten çekineceği e, durumları doğrudan anket yoluyla ölçmemeyi tercih ediyoruz. Ama elbette ki daha nitel, daha dolaylı yöntemlerle ölçüyoruz. Bu uzun metodolojik girizgahtan sonra şunu söyleyebilirim. Bir kere Kürt toplumunda elitlerin e, kaygı dolu tartışmalarında olduğu gibi bir Öcalan-Demirtaş ikiliği yok. Öcalan da var, Demirtaş da var. Ve bunların pozisyonları gayet e, top, toplum en doğru pozisyonları e, tanımlıyor bu insanlara. Yani siya bazı siyasi çevrelerin, bazı e, başka e, şey faktörlerin devreye girerek işte Bahçeli'nin kastettiği kimlerse ikilik yaratmak gibi bir derdi olanların ötesinde toplum gayet doğru pozisyonluyor, doğru konumlandırıyor bu insanları. Nedir peki bu konumlar? Şimdi hiçbir zaman e, Kürt toplumu... E, Abdullah Öcalan'ın hapisten çıkıp DEM Parti'nin başında bir genel başkan olacağını öngörmüyor. Yani Demirtaş'la bir rekabet ilişkisi içinde olmayacağını düşünüyor. Aynı şekilde Demirtaş'ın da işte Öcalan'ı aşmak ve Öcalan dahil bütün örgütün liderliğine oyunma, oynamak ya da soyunmak gibi bir planının olmadığını da böyle bir şeyin gerçekçi olmadığını da biliyor. Ve birbirlerinin arasındaki ilişkinin kesişim noktaları olmakla birlikte farklı pozisyonlar olduğunu biliyor Öcalan siyasetin üzerinde güç sahibi olan ve Kürt hareketinin yani Öcalan çizgisindeki Kürt hareketinin bütün ayaklarında etki gücü olan ancak elitler yöneticiler aktörler üzerinde gücü olan bir lider ama Selahattin Demirtaş Türkiye satında sivil siyasetin çok özgün bir koşullar içerisinde yarattığı ve kendi kendinde inşa eden bir sivil lider. Dolayısıyla Selahattin Demirtaş bu arada ikisinin çizgisi de birbiriyle çelişmiyor. Yani Selahattin Demirtaş ile Öcalan'ın çizgileri yöntem olarak başka olabilir. Ama sonuç olarak Kürt hak ve hürriyetleri bağlamında ikisinin tabanları biliyorsunuz neredeyse aynı taban. Yani toplumsal tabanlar birbiriyle fazlaca örtüşüyor. Dolayısıyla Selahattin Demirtaş sivil bir siyasi lider olarak popülerleştikçe bunun mutlaka Öcalan'a pozitif, Öcalan'ın kanaatine algılanmasına vesaire de pozitif yansımalar olacaktır. Öcalan'ın e, pozisyonu itibariyle Kürt toplumuyla da Türkiye kamuoyuyla da doğrudan konuşmak gibi bir şey, bir durum söz konusu değil ya da daha rasyonel seçenek bu değil. Öcalan daha siyasi elitlerle konuşabilen, onlar üzerinde etkisi ya da gücü olabilen biridir. Ama Selahattin Demirtaş doğrudan her iki toplumla konuşabilen, dolayısıyla onunla ilgili söz konusu şeyin, siyasi etki ve en az bunun kadar popülarite olduğunu siyasi yani oy bakımından da siyasi güç olduğunu söyleyebiliriz. Ben bu konu bu bağlamda yani işte İmralı versus Edirne ikiliklerinin yapay ikilikler olduğunu ve bu iki e, insanın bu iki pozisyonun e, birbirlerini destekleyen pozisyonlar olduklarını ancak birbirlerine rakip pozisyonlar olmadıklarını, tabiatı ve yapısı gereği de olamayacaklarını düşünüyorum. O sebeple biliyorsunuz bizim bir Demir taşı Demirtaşın bu popüleritesini, bu trendini anlamaya dönük bir araştırmamız da bu bu şekilde tartışılmış ve şey olmuştu yani işte ne oluyor neden Demir taş popülerleştiriliyor Kürt siyasetinde çok fazla demir taşın olması totalde Kürt siyasetinin popüleritesini ve belki de öcalana giden yolların daha yumuşak geçilmesini sağlayabilecek bir şey olabilir yani siz bugün Demirtaş ne kadar popüler olursa olsun ne Suriye'de SDG üzerinde bir siyasi yaptırım gücü var ne de Kandil'de PKK üzerinde bir siyasi bir askeri gücü var. Dolayısıyla bu insanların güç ve popülaritelerinin alanlarının hatır sayılır bir parçasının özgün ve ayrı olduğunu ancak kesişim alanlarının da çok güçlü olduğunu, birinin diğerini desteklemesinin totalde büyük bir enerji ortaya çıkaracağını bilmek lazım. Yani sizin vesilenizle bu soru vesilesiyle bununla ilgili kanaatimi Paylaşmış olmaktan da memnuniyet duyuyorum çünkü bu, bu mesele çok fazla tartışılan ve gördüğüm kadarıyla yanlış tartışılan bir mesele. Ben o evet, konuda biraz. Evet. Ben de bir süredir özellikle Selahattin Demirtaş'ın öcalana rağmen bir şey hatta öcalana karşı bir şey yapmadığını kanıtlamaya, <laughs> anlatmaya çalışıyorum. E, çok da insanlar bana kızıyorlar çünkü birçok insanın şöyle bir hayali var yani. Demir Demirtaş iyi, Öcalan kötü. Öcalan bir de şöyle de bu husus var biliyorsun. Sürece karşı çıkmanın bir yolu olarak Öcalan'la olmaz, Demirtaş'la olur gibi bir yaklaşım var. Yani ikisini birbirinin alternatifi gören bir yaklaşım var. Neyse, şeyi sormak istiyorum şimdi bir diğer husus da bununla çok alakalı tabii. Heyetin eee komisyondan bir heyetin İmralı'ya gitmesi meselesi. Şimdi Öcalan istiyor. DEM Parti istiyor. MHP istiyor. Defalarca. Bugün tekrar söyledi Bahçeli. Hı Şimdi hı. en son Erdoğan da kabul etti gibi bir hava yayıldı ama Bahçeli'nin bugün tekrar söylemesi hala orada bir sorun olduğunu gösteriyor. Şimdi demin Mümtazer Türkan'ı ile konuşurken bunu sordum. Burada en önemli husus Görüşmenin içeriğinden çok görüşmenin yapılacak olması herhalde. Yani mecliste milletin seçtiği vekilleri, farklı partilerden vekillerin Öcalan'a gidip onu muhatap almaları, ona bir meşruiyet vermesi. Hem devletin hem milletin meşruiyeti. Bu çok aslında tarihi anlamda çok sembolik bir şey olacak. Ve tabii ilginç olan buna en çok itiraz edeceği varsayılan parti de en çok savunuyor. Bahçeli bugün açık açık dedi. Bizim partimizden vekiller olacak dedi. Yani diğerlerini de, yani, de zor. Bahçeli'nin son bir yıldır yürüttüğü siyaset ve süreç bağlamında yürüttüğü siyaset bağlamında onun buna karşı çıkmasını beklemeyiz. Hatta bu işin lokomotifi olduğunu biliyoruz. Ancak bu mesele e, sembolik değeri çok önemli ve geçeceği geride bırakacağı kavşak çok hayati bir kavşak. Yani Öcalan'ı e, nasıl derler Türkiye toplumunun nezdinde daha resmi bir şekilde ve daha açık bir şekilde muhatap almak süreçteki rolünü güçlendirmek ama aynı zamanda kendisini Türkiye toplumunun gözündeki nasıl derler konumlandırmasını da değiştirmek gibi bir murat içerecek. Dolayısıyla hem Öcalan'a stratejik olarak hem de sürece büyük faydalar olacak bir şeyden bahsediyoruz. Ancak aynı zamanda siyasi riski yüksek bir şeyden de bahsediyoruz. O sebeple benim gördüğüm kadarıyla esas olarak AK Parti CHP'nin bu konudaki tutumunu yokluyor. CHP de esas olarak İyi Parti ve Zafer Partisi gibi partilerin ne yapacağını tahmin etmeye çalışıyor. Yani bu bu öyle bir şey ki bir mesele ki bir yük var ortada ve şeyin herkesin aynı anda bu yükü taşıması gerekiyor ki Başka birisine bunun faydası olmasın yani şeyin bu yükten kaçan işte karlı çıkmasın ya da birileri kaçarak karlı çıkmasın gibi bir mesele var. O sebeple benim kanaatim CHP bu konuda açık bir irade göstermeden AK Parti'nin böyle bir konuya girmesi zor olur. Çünkü böyle bir durumda örneğin İmralı'ya gidişten rahatsız olan AK Parti tabanının kaçacağı bir yer olacak. Yani bu e, İmralı ziyareti mesela komisyon dahil, komisyonun kendisi de böyleydi. Hatta çıkacak silahsızlanma yasasının kendisi de böyle. Bu tarz toplum nezdinde netameli ama süreç, süreç bakımından hayati önemi olan adımlar atılırken herkesin aynı anda dahil olması gerekiyor ki e, kimse bunun ya, dahil olanları e, kınayarak onların tabanını kendisine çekemesin. Ak Parti işte silahsızlanma yasasını CHP olmaksızın çıkaramaz. AK Parti CHP olmaksızın İmralı'ya gitmek gibi bir e, şeyi, bir karar a almak AK Parti açısından stratejik olarak mantıklı değil. Bazı Bazen şöyle yorumlar görüyorum işte CHP'siz 3'te 2 bir çoğunluk olur komisyonda ve gidilir. Ama böyle bir durumda da e, herkesin çekindiği şey neyse onu yapanlar var ve yapmayan bir CHP e, olacak ve bu durumda yapılmasından rahatsız olanların kaçabileceği bir yer olacak. CHP bunun durağı olacak. CHP ise kendisi buna dahil olur ve giderse acaba İyi Parti ve Zafer Partisi gidenlerin tamamının karşısında nasıl bir pozisyon alır ve bu pozisyonu ne kadar güçlü savunabilir ve sıçrama yapabilirler kaygısı taşıyor. Yoksa kanaatimce CHP'nin kurumsal olarak İmralı'ya gitmenin gerekliliği ile ilgili bir şeyi, bir belirsizliği, bir netlik sorunu olduğunu düşünmüyorum. CHP İmralı'ya neden gidilmesi gerektiğini ve gidilmesinin gerekli olduğunu da biliyor çünkü bu illa süreçte stratejik bir sonuç yaratmak zorunda olmayabilir muhatapların bir muhatapların beklentisi de bu olabilir yani süreci daha hızlı stratejik olarak daha sağlıklı yürütmek için muhatabın bir beklentisi de olabilir bu ancak bunun herkesin birlikte kaldırdığı bir yük olması gerekiyor ki e, kimsenin üzerine devrilmesin bu bu e, netameli mesele. O sebeple İmralı'ya gitmek meselesi ben CHP'yi ikna etmeye biraz kalacak gibi düşünüyorum. Ya da başka bir formül bulunur. Yani nasıl olur? Ve bu beş kişi kurumsal olmayan bir şekilde gitmiş olabilir. Bunun gibi formüller aramak zorunda kalırlar. Ancak CHP'nin onay vermediği, CHP'den herhangi bir kimsenin yer almadığı bir heyetin İmralı'ya gitmesi biraz zor görünüyor. CHP'nin de kendi içinde buna bir karar vermesi gerekiyor. Yani bunun toplumda nasıl algılanacağı bir mesele. Ancak bu algıyı nasıl yöneteceğinizin kendisi de siyasi bir mesele. Yani MHP nasıl ki kendi tabanının tam zıttı bir biçimde İmralı'ya gidilmesi gerekliliğini savunuyor ve kararlılıkla buraya doğru gidiyor ve giderken de anlamlı bir oy kaybı, destek kaybı yaşamıyorsa bunu Türkiye toplumuna bir ihtiyaç, bir gereklilik olarak anlatabiliyorsa CHP'nin de ee, bu stratejik müdahaleyi yapabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla İmralı'ya gidilmeli, gidilmeli ve oraya e, insanlar e, şey muhatapla ne konuşacaklarsa konuşmalılar ve dönüp Türkiye'ye bir şey söylemeler. Biz gittik, görüştük, şöyle bir şey gördük, şöyle bir manzara gördük. Süreç ondan sonra hızlanmaya başlayacak. Gördüğüm kadarıyla komisyonun son dinlemesinin öcalan dinlemesi olma ihtimali çok yüksek. Sonra da muhtemelen işte örgütün silah bıraktığına dair teyit mekanizması biraz daha işleyerek yasal sürece geçilecek. Bu adımların gecikmemesi, Türkiye'nin hayrına, Türkiye'nin hayrına olacak bir süreci hızlandırmak da bazı siyasi riskler almak ve bu riski kendi toplumuna anlatabilmekten geçtiği kanaatindeyim. Yani bunun hayati bir sonuçları olmasa bile sembolik ve stratejik olarak çok yüksek anlamı olduğu için bu kavşaktan geçmemiz gerekiyor ve buna bir çözüm bulunması gerektiğini düşünüyorum. Son olarak şunu sormak istiyorum Reha. En son ben Diyarbakır'da bir toplantıya geldim. Sen de izlemiştin. Orada da böyle bir takım sesler çıkmıştı. Öcalan'ı ve PKK'yı, Dem Parti'yi bir anlamda Kürtleri Kürtleri satmakla suçlayan bir eğilim de var biliyorsun. Daha çok Kürt dışında var ama Türkiye'de de var. Eee o tür eleştirilerde bir yoğunlaşma ya da azalma gözlüyor musun? O şey meselesi yoksa kapanıyor mu? Yani e, Öcalan kökleri ee, satıyor. <laughs> Öyle Selatin yani, Selahattin, Selahattin Demirtaş'ın T24'e son yazdığı yazı vesilesiyle bu eleştiriler çok fazla yükseldi. Selahattin Demirtaş'ta o eleştirilere cevaben ben bir kar küreme makinası işlevi gördüm. Yani bir yol açtım. Siz bu yolu açma biçimi beğenmeyebilirsiniz ama sonuçta bu yoldan da yürüyeceksiniz. Dolayısıyla siz o yoldan yürümenize bakın. Mimalinde bir açıklama yaptı biliyorsunuz. O, o eleştirilerin yoğunlaşmasıyla ilgili bir şeydi. Şimdi bu eleştiriler... Ee, ben ben de bu eleştirilerin fazlasıyla Türkiye dışından yapıldığını ve Türkiye dışında bu insanların bulunmalarının çok haklı gerekçeleri, çok meşru gerekçeleri olduğunu da düşünüyorum. Yani sonuçta bu insanlar Türkiye'de rahatça kendilerini ifade edemedikleri için sürgün hayatı yaşıyorlar. Yani bir keyif keyfi bir biçimde yurt dışına gitmiş değiller. Oradaki şeyi, sıkıntıyı da görmek lazım. Fakat yine de Türkiye dışında olmanın şöyle bir rahatlığı, kolaylığı var. Türkiye'deki koşullarla sınırlı hareket etmek zorunda değilsiniz. Türkiye'deki sosyolojiyi, sosyolojiye değmek zorunluluğunu e, gözetmek zorunda değilsiniz. Bakın Erbil'de, Irak'ta Kürtler bir bağımsızlık referandumu yaptı ve bağımsızlık elde edemediler. Bunu neden elde edemediler ve bugün Irak'la neden daha iyi ilişkiler kurmaya çalışıyorlarsa? E, Suriye'deki Kürtler bir federasyon talep etmiyorlar. E bu federasyonu sevmedikleri için değil, federasyondan daha küçük bir şeye e, razı geliyorlar. Buna neden razı geliyorlarsa, her iki ülkede de buna razı gelmelerinin sebebi güç asimetrisi ve koşulların imkan verdiği maksimum siyaseti yapmak. Türkiye'de de yine bir güç asimetrisi var ve koşullar bunu yapmaya müsait. Ve Türkiye sosyolojisi hem Türkiye hem Türk sosyolojisi büyük ölçüde değişti ve dönüştü ve kabul edelim etmeyelim. Sevelim sevmeyelim. Bu bizi memnun etsin etmesin. Türkiye'deki Kürt toplumu Türkiye'lileşti. Bunu, Bunun 80 yılını asimilasyonun etkisi olarak kabul edelim. Son 20-30 yılını modernleşme, kentleşmenin dönüşümünün sonuçları olarak kabul edelim. Ama bugün e, sebeplerini nasıl izah edersek edelim, bugün Türkiye'li bir Kürt toplumu var ve bir entegrasyon istiyorlar. Ve bu entegrasyonda e, kendi e, toplumsal kolektif haklarını da tanınmasını ana dil gibi. İşte kayyumların gitmesi, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi gibi siyasete katılım haklarının özgürce kullanılması gibi talepleri var. Ve talepler bunlarla sınırlı. Son son 40 yılda silahlı mücadele, sivil mücadele bir sürü aşamadan geçti ve geldiğimiz noktada böyle bir aşamadayız. Yani mümkün olanın en iyisini insanlar elde etmeye çalışıyorlar. Mümkün olanın en iyisi bugün Türkiye'de Kürt toplumunun kendisini eşit hissederek Türkiye'ye entegre olma e, hikayesi. Dolayısıyla bunun ötesinde, bunun ötesinde bir şey elde etmek mümkün mü? Yani tamam konuşulsun, eleştirilsin. Ama bu bunu yapmayarak mümkün müydü? Yani iki yıl önce böyle bir şey mümkün müydü de elde edilmiyordu, değildi. Yani bunun imkanları çeşitli yöntemlerle denendi. Bu arada toplumlar, halklar çeşitli acılar ve sıkıntılar çektiler ve herkes pozisyonlarını gözden geçirip başka bir formatla yeniden barışmanın yolunu deniyor. O sebeple ben esas Demirtaş'ın son yazısı ve yazısı vesilesiyle yaptığı açıklamayı güçlü bir liderlik örneği olarak görüyorum. Çünkü güçlü liderler böyle inisiyatifler alabilirler. Kendi tabanlarından ve toplumlarından da reaksiyon almayı göze alan ama aynı zamanda oraya bir şeylerin değiştiğini, dönüşmekte olduğunu gösteren ve orayı da dönüştürmeye çalışan bir performans, bir çaba bu. Bu bu bir liderlik performansı. Siz bu liderlik performansını beğenmeyebilirsiniz ama aynı zamanda bu kişinin lider olduğunun da teyidi anlamına geliyor. Selahattin Demirtaş'ın bu kadar çok eleştirilmesinin bu çıkış sebebiyle de e, sebeplerinden bir tanesi bu ama gördüğüm kadarıyla Türkiye ve Kürtlerin sosyolojisine en uygun söylemi, en uygun siyaseti de bu insanlar yapıyorlar. Yani Türkiye dışındaki ya da Türkiye içinde olsun dışında olsun daha maksimalist taleplerle masaya gelen... Ee, ve belki bundan 10 yıl 20 yıl 30 yıl öncesinin jargonu ve kavram setiyle düşünen ve e, konuşan ve talepte bulunan insanlar bunu gerçekleştirme kudretine sahip değiller. Bunu gerçekleştirme kabiliyetine ve potansiyeline ve imkanına sahip olanlar ancak bu koşullar içinde yapabiliyorlar ve toplumların dönüşümünü gözeterek e, ortaklık gözetiyorlar. Yani Türkiye'de Kürtlerle Türkler arasında bir ortaklık, Suriye'de ortaklık ve Irak'ta ortaklık, bölgesel bir ortaklıkla kendilerinin ve Türkiye toplumunun ve Türklerin çıkarlarının ortaklaşacağı bir mekanizmayı hayata geçirmeye çalışıyorlar. Selahattin Demirtaş'ın o yazısındaki çok nasıl derler, minör gibi görünen, çok detaya odaklanmış, teferruata odaklanmış görünen hikaye aslında üç ülkedeki büyük bağlamın imkanını da bize gösteren yol. O sebeple o eleştiriler devam edecek. Ancak o eleştirilerin de özgürce yapılabilmesinin ortamını bugün yürüyen süreç en mümkün kılacak gibi görünüyor.